Cezalandırmak için mi uyudun yoksa hakikaten mi uyuyakalmışsın?
Nereye cezalandırıyorsun tipi? Ben tek kişiyim, onlar 50 kişi de.
Ya kardeş, hakikaten ben seni anlamıyorum. Devletin tepesindeki adamı öldürmeye korkmuyorsun. Evdekiler aşna fişneyi öğrenecek diye tir tir titriyorsun.
Tipi bak. Bir gün aslanla boğa oturmuş kafaları çekiyorlar. Bir saatten sonra aslan demiş ki, kardeş kusura bakma. Benim eve gitmem lazım, yengem bekliyor. Demiş ki nasıl ya, ormanlar kralısın. Karıdan mı korkuyorsun? Oğlum akıllı ol lan demiş. Bizi evde inek beklemiyor, aslan bekliyor. Yani diyeceğim o ki, herkesin titrediği birileri vardır. Bak mesela sen soğuktan titriyorsun, ben de kadından titrerim kardeş.
Ya Hızır hakikaten nasıl yaptın ya? Kapıda polis yok muydu? İstihbarattan kimse yok muydu? Nasıl girdin vurdun adamı?
Ben deli miyim vurayım kardeş? İlacı bastım serumuna, oldu bitti. Adamla tanışıklık olmasa nasıl gireceğim o hastaneden içeriye? Bir sürü koruma, bir sürü adam.
Bak, sen şahsi algılıyorsun ama bu adamlarla tanışmak da iyi değil, görüşmek de iyi değil. Bir daha girme böyle işlere, kurban olayım dadaş.
Ben o işlere girmem tipi. Bu Ünal'ın devletle meselesi. Benimle bir alakası yok. Ayrıca hepinizin o adamı öldürmem için el kaldırdığınızı hiçbir zaman unutmayacağım.
Şimdi ne alakası var Hızır? Sen de böyle her şeyi husumetten sayıp Selim'e bu kadar yüklenme.
Ha, ben bunu kendime evham yapıyorum yani. Senin bir alakan yok, öyle mi Selim?
Benim alakam yok.
İyi. Biz de geleceği konuşalım.
Ha şöyle be dadaş, iki el sıkalım, bir elektriğimiz gitsin. Tatlı tatlı geleceğe konuşalım, ha? Hadi.
Afiyet olsun, buyurun soğutmayın.
Kardeş gözlerim mi bozuk? Hepsi karavana.
Dadaş, sen bize kimi vurdurdun?
Bunlar haddaneyi yakan ekip.
Yanlış işler bunlar dadaş, yanlış.
Hızır'a güvenmeyeceksek ölelim daha iyi.
Vallahi benim güvenle ilgili bir sıkıntım yok bilirsin. Çünkü ben kimseye güvenmem.
Hızır sana bana bir hareket yapmadı. Selim'e bir ders verdi ve neticede sulh olundu. Ha?
Ya dadaş sen anlamıyor musun? Bize tahtaya sıktırdı, arkasından adam çıktı. Biri görse ne diyecek? Seni, beni, Selim'i acımasız katil çıkardı. İşin yoksa git yat buz gibi mapushanelerde 30 sene.
Hızır da yatacak. Bu kadar akıldan yoksun mu?
Dadaş anlamıyor musun? Biz sıkıp adamları öldürdüğümüzde o sıkmadı. Onun adamı hala yaşıyordu.
Ben gider sorarım. Kaset maset varsa ver diye.
Tabii. O da var diyecek. Yok arkadaş yok. Ben sevmem böyle dalavereli işleri. Bak Ahmet, sana diyeceğim şu. Bu Hızır da Selim de benim tepemin tasını attırdı attıracak. Ve sen beni iyi tanırsın. Benimki attığımı da ablamdan başkasını tanımam. Sağa çek. Dadaş hayırdır, niye yürüyorsun? Araban mı yok?
Var.
Niye yürüyorsun o zaman?
Evim şurası.
Senin mi kira mı?
Ev benim de. Hayırdır?
Hadi. Dadaş, buna sadaka düşmez. Benim acilen sadaka vermem lazım. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Şşş. Kardeş! Hop! Sen benzinlikte mi çalışıyorsun?
Yo, benzinlik benim.
Tövbe tövbe. Allah bana fukara göndermiyor ki arkadaş. Kesin başıma bir iş gelecek ya.